Merhaba arkadaşlar, ben axox. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 1 oynayacağız. Arkadaşlar ilk geceyi oynadım. Çünkü biraz sıkıcı yani, bildiğiniz üzere kimse gelmiyor ilk gecede. Ben de size sıkmamak için ikinci geceden başlayalım dedim. Hemen başlayalım ikinci geceye. Evet, şimdi <clears throat> uzun zamandır video atmadım. Hatta durun bakayım birkaç gün olmuş, ona bakmak istiyorum. Kaç gündür video atmıyorum. Bir hafta olmuş mudur ya? 6 gün olmuş neredeyse. Yani bir hafta olmuş. Artık daha sık video gelecek. İlk önce onu söyleyeyim. Evet, Bonnie harekette. Pants and Service'te değil mi? Burası Pants and Service değil mi? Evet. Ya Chica ya da Freddy sanırsam veya Foxy de olabilir. Bonnie yemek alanına bir gitmiş. Yani her gün video atmaya çalışacağım. Zaten 15 tatile girdik. Yani daha kolay olacak. Bakalım. Şöyle. Pek gelen yok. <laughs> Bakalım saat 1 gibi kameraya bakacağım. Boş boşuna enerji harcamak istemiyorum. İlk kez FNAF oynuyorum. Orijinal FNAF. Çünkü diğerleri APK Oyun Club. Hani bakalım saat 1 olana kadar kameraya bakmayacağım dedim. Saat 1 oldu. Chica dinlik araya gelmiş. Yani bu demek ki Bonnie hareketlendi demek. Bonnie Parts and Service'te değil. Pretkov'da Fox hareket etmedi. Bonnie kapımıza doğru gelmiş. Şu üç kamera benim için yeterlidir. Bonnie biraz hızlı davranıyor. Bakacağız. Evet, şarkı geldi. Aynı, hiç değişiklik yok. Hadi bakalım. Hiç jumpscare yiyecek miyiz onu merak ediyorum. Bakalım arkadaşlar. Saat. Evet. Nasıl? Yok yok. Ha, okey.
Chica da hareketlenmiş. Aa. Nerede? Chica? Mutfakta mı? Yoksa öldük mü? İkisinden biri. Chica nerede ya? Chica? Chica mutfakta mı? Şimdi korkmaya başladım. Eğer Chica mutfaktaysa sorun yok. Mutfakta değilse de ilk jumpscare'imizi yedik anlamına geliyor bu. Mutfakta. İnşallah diyelim biz ona. Hadi bakalım. Foxy'den bir hareket yok yine. Aa evet. Chica'mız yaklaştı. Evet bak bakalım. Gelen yok. Evet. Foxy. Ay Foxy diyorum ya. Bonnie burada. Pardon. Chica hareket etmiyor. Bonnie geldi mi? Yok, tamam. Bir an korktum, evet geldi. Hemen. Şu an riskli bir durumdayız. Çünkü soldan tamamdır. Solu kapadık. Nereye gitti? Geldi. Yo. O zaman Bonnie hareket etti veya Chica arkaya geçti. Yo. Chica, Chica. Chica nerede Chica? Chica yok. Evet. Mutfakta sorun yok. 2 saatimiz kaldı. %40 şarjla 2 saat daha dayanırız. Kolay dayanırız ya. Kolay dayanırız.
Chica halen daha mutfakta. Evet. Tunç teyze bir de Golden Freddy geliyormuş tam videodayken.
O konu bana ağır gelir, açmaya zaman.
Geldi mi?
Ona gider olmuşum gibi, akar yaşım sicim gibi, o hep içimde içimdedir ah.
Allah belanı vermeye. Allah belanı vermeye.
Bıraktım tüm seçimleri, yollarından çekilmedim deli ve ben kaçık biri ya.
Vallahi. Bakın tam çay içiyordum. Abi bekleyin, çay mikrofona fışkırdı, bekleyin. Tam çay içiyordum. Altıma sıçtım yani. Oh. Hani gerçekten korkunçtu. O yüzden bir el daha oynayacağım. Olayı anladım. Biraz bekleyeceğim, saldıracağım buralara. Foxy'nin sesim geldi. Dap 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 tabi diye, yoksa ben mi yanlış duydum? Bu bakın bir şeyler diyor. Ama bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Yani bize yaklaşacak mı yoksa öyle. Bakın. Niye böyle ses çıkartıyor? 3 kere falan oldu yani bir de. 3 kere falan oldu. 3 kere falan olduysa bir şey vardır bence. Ben öyle düşünüyorum. Geldi. Yo. Korktum bir an. Axox hatırladı. <laughs> Hadi bakalım. Ne olacak acaba? Geldi. Yok, gelmemiş. Evet. Şuraya geldi. Geldi. Yok. <laughs> Oğlum ben artık paranoyak oldum, bekleyin. Foxy mi etti hareket? Ay, Foxy diyorum. Bak yine geldi buraya. Geldi. Ya oğlum arkaya mı gitti? Bak geliyor. Gidiyor. Geliyor. Gidiyor. Hı. Lan. Dur. Ne oldu lan? Abi bu Foxy şaka mı? Foxy diyorum. Axox hatırladı. Hatta ikinci kez hatırladı. Yani ya bir şey demek istemiyorum ama ağzımı açmak daha doğrusu. Tekrar oynayayım ya. Yani bir şey demek istemiyorum artık. Hep de aynı. Kamerayı kapatıyorum böyle. Yok. Gerisi yok. Korkuyorum da ya. Korkunç azıcık. Çok korkunç değil de hani. Şey korkunç. Tam böyle oyuna odaklanmışken abi. Bu böyle karşına çıkıyor ya böyle. İşte o zaman korkunç oluyor oyun. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. <laughs> Bekliyoruz. Saat 1 olana kadar kameraya bakmayacağım.
Evet. Bekliyorum halen daha. Şimdi tam kamerayı açacağım. Jumpscare yiyeceğim. Çok kork. Abi yapma. Abi yapma abi. Abi yapma abi. Axox hatırla, dur dur. Abicim dur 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 dur, hemen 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 kapa şunu, kapa. Hiç uğraşamam, hiç uğraşamam. Ha, çünkü başıma geleceği biliyorum. Bak direkt kapadım, direkt. Direkt. Chica ne alemde Chica? Hadi. Korkuyorum. Allah. Sonradan düştü jeton. Çok korktum. Çok korktum. Dur dur la dur dur. Git git. Halen de orada lan bu salak. Kanka biraz hani uzaklaşsana ya, ben seni sevmiyorum pek ya. Eyvallah kral. Canımsın. İnşallah düşündüğüm olmaz. Hallerim titriyor. Abi aynı şey olmasın. İstemiyorum artık. Bakalım. Saat 3 olana kadar kameraya bakmayacağım. Yeni hedef saat 3'e kadar. Çünkü enerjimi korumam lazım diyeceğim. Mikrofon fır çiçeği olmuş.
Biraz yere döktüm. Abi yapma abi. Abi yapma abi. Abi yapma abi. Abi yapma. Hadi. Oh. Ulan oğlum. Abi o kadar korktum ki. Daha doğrusu korkmadım. Stres oldum. Artık şu lanet gece geçmek istiyorum çünkü. Hadi lan son bir saat hadi. Bekle. Şurayı da kapı kapasam. Nerede? Oğlum Bonnie nerede? Bonnie nerede? Bonnie nerede? <laughs> Tam. Bonnie kontrolde, Foxy kontrolde. Evet. O konu bana ağır gelir <laughs> açmaya sen. Gelmiyor değil mi? Korkuyorum. Şu çıka da var ya. Şuradan bir ayrılma diyeceğim. Kapamakta fayda var.
Oh. Var ya 2 saniye daha bakmasam yani 10 dakika önce yaşadıklarım başıma gelecekti. Abi hadi. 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 Abi yapma hadi. Hadi hadi hadi. Şarjım 5 hadi. Allah'ım. Arkadaşlar inşallah ölmem. Öldüm. Öldüm. Saniyeler kaldı ve öldüm evet. Öldüm öldüm öldüm. Şaka mı bu? Bu şaka mı? Şarjım birken kurtuldum. Birken. Arkadaşlar gece 3'ü başka bir videoda oynayacağım. Zaten video bayağı bir uzun oldu. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz. Takipte kalın.